Merhaba arkadaşlar, gün ortasından model şirketimiz Aselsan. Ama önce 4 gün önce paylaşmıştım. Anadolu Isuzu'dan az önce yetkililer telefon açtılar. Teşekkür ettiler. Evet, sehven bir hata söz konusu. Dolayısıyla ilgilenen arkadaşların ve yazılıma sahip olan arkadaşlar yurt dışı ithalat giderlerini 2021'in son çeyreği itibariyle 1 milyar 201 milyon 538 bin 178 TL olarak düzeltsinler arkadaşlar. Muhtemelen onlar da KAP'a ek bir bilgi gönderip bu sehven hatayı düzelteceklerdir. Evet, böylelikle de 2022 yılının ilk sehven hatasını tespit edip düzelttirmiş oldum. <clears throat> Evet. <clears throat> Aselsan 2021'in son çeyreği ile 2022'nin ilk çeyreği arasındaki bilanço düzenlemesine göre analizine bakmadan dilerseniz ilk önce 2021 yılının 4 çeyreğini bir önceki yıla göre nasıl bir performans sergilemiş bir inceleyelim. Önce yıllık bazda bir görelim. 2020'nin ilk çeyreği ile 2021'in ilk çeyreği arasındaki performansını yıllık bazda bir değerlendirmesini yapalım. Çeyreksel çeyreksel performansını inceleyelim. 2020'nin ilk çeyreği ile 2021'in ilk çeyreği bilanço döneminde şirket karlılığı %4 oranında artarken ortak karlılığı %1 ile sınırlı kalmış. Satış karlılığı %6,28 artırmış. Nasıl artırmış? Reel satışlarına bir bakalım o tarihteki.
2021'in ilk çeyreğinde bir önceki döneme göre reel yurt içi satışları yaklaşık %7 azalırken ihracat gelirleri kısmen artmış, ithalat giderleri de kısmen artış göstermiş. Ve ithalat giderleri, yani dış ticaret işlemlerinde ithalat giderleri ihracat gelirlerinin yaklaşık %27 düzeyinde üstünde gerçekleşmekte. Dolayısıyla 2021'in ilk çeyreğinde bir önceki döneme göre dış ticaret açığı içermiş. O tarihteki hisse olması gereken fiyatına baktığımızda yıllık büyüme, reel getiri beklentisi ve dağıtılabilir temettülerin hesaplanmasının neticesinde 12,66 TL olarak hesaplanmakta. O tarihteki borsadaki işlem gördüğü fiyata bakalım. Evet, 14,5 liradan işlem görüyormuş. Ederinin birazcık çok cüzi üzerinde fiyatlanıyor. 2020'nin ikinci çeyreği ile 2021'in ikinci çeyreği arasındaki bilanço düzenlemesine göre performansına bakacak olduğumuzda şirket karlılığı yüzde yaklaşık 3 oranında azalırken ortak karlılığı %8 oranında azalmış. Satış karlılığı %2,5 artmış. Peki nasıl artırmış? Reel satışlarına bakalım. 2020'nin ikinci çeyreğine göre 2021'in ikinci çeyreğinde %6,5 yurt içi reel satışları azalırken yurt dışı ihracat gelirleri %4,5'tan %7'ye artmış. Fakat ithalat giderleri de %29,5'tan %32'ye kısmen artmış ve yine dış ticaret açığı vermekte. O tarihteki <clears throat> hissenin olması gereken fiyatı yaklaşık 13,5 lira. Peki borsada ne işlem görüyormuş? Evet, 1 lira olması gereken değerinin üzerinde işlem görmekteymiş. Yani hisse ederinde, yaklaşık ederinde fiyatlanmaktaymış o tarihlerde. Gelelim 2020'nin 3. çeyreği ile 2021'in 3. çeyreği arasındaki bilanço düzenlemesine göre performansına. Evet.
Şirket karlılığı %26 azalırken ortak karlılığı %35 azalmış. Ve satış karlılığı bu sefer %12,5 azalış göstermiş. Yani şirket her bilanço döneminde 2021'de 2020'ye göre bilanço zayıflamaya, kötüleşmeye başlamış. Reel satışlarına bakalım. Evet, %15 bu sefer yurt içi <clears throat> reel satışları azalırken ihracat gelirleri %6'dan %10,5'a artarken ithalat giderlerini bu çeyrekte geriletmiş. %35'ten %31'e toplam gelirler içerisindeki payını azaltmış. Toplam maliyetler içerisindeki payını da çok cüzi, çok kısmı azaltmış. %48'den %46'ya gerilemiş. Peki o tarihteki olması gereken fiyatına baktığımızda 12 lira olarak hesaplanmakta. Peki borsada o tarihlerde hangi fiyattan? 16 lira olması gereken değerinin üzerinde fiyatlanıyormuş. Ve geldik 2020'nin son çeyreği ile 2021'in son çeyreği yıl sonları bazında performansına bakalım. Şirket karlılığı %7 oranında artarken ortak karlılığı %10 azalmış. Satış karlılığı yaklaşık %14'e artmış. Katkı payı yüzdesini yükseltmiş, emniyet marjını belirgin şekilde artırmış. Fakat borç maliyeti bir önceki yıla göre çok hızlı ve yüksek oranda gerçekleşmiş. %14'lük satış karlılığını nasıl elde etmiş? Bir önceki yılın son çeyreğine göre, yani 2020'nin son çeyreğine göre 2020'nin son çeyreği %30,5 yurt içi reel satışları azalmış. İhracat gelirleri kısmen artarken ithalat giderleri daha hızlı, yüksek oranda artış göstermiş. Demek ki %14'lük satış karlılığı enflasyonist fiyat artışı ve döviz kurundaki artıştan kaynaklanmakta.
Peki o tarihlerdeki hissenin olması gereken fiyatına baktığımızda şunu 2022'nin ilk ayı yapalım. Şunu da 01 olarak. Hissenin olması gereken fiyatı 19 liraymış. Hisse 21,36'dan o tarihlerde fiyatlanmaktaymış. Yine ederinin çok cüzi üzerinde borsada, yani yaklaşık olarak hisse ederinde fiyatlanmakta. 1 lira 2 lira olması gereken değerin üzerinde fiyatlanmaktaymış. Evet, geldik işletmenin son çeyrek, yani 2022'nin son çeyreğine bakalım. Önce çeyreksel bazda bir bakalım kısaca, sonra yıllık olarak değerlendirelim. 2021'in yıl sonuna göre ilk 3 aylık bilanço performansında <clears throat> 2022'nin ilk çeyreği performansında şirket karlılığı yaklaşık %2 oranında azalırken ortak karlılığı %4,5 oranında azalmış. Ve <clears throat> ilk 3 ayda %1 oranında satış karlılığı azalmış. Niçin öyle olmuş? Evet, %75'in üzerinde bir azalış var. Yani eğer bu 4 milyar 365 bin TL'lik her çeyrekte artırdığını, aynı eşit olduğunu kabul edersek 4 kere 4 16, 26'yı yakalayamayacak gibi gözüküyor. Yurt içi reel satışları evet %75'in üzerinde bir azalış göstermiş %83 ile. Yurt dışı ihracat gelirleri %11'den %15'e çıkmış. İlk 3 aylık dilimde ithalat giderleri de %29,5'tan %37'ye belirgin şekilde artış kaydetmiş toplam gelirler içerisinde. Toplam maliyetler içerisindeki payı da %44'ten %53'e çıkmış yurt dışı ithalat giderlerinin.
Evet, biz bunu 2021'in ilk çeyreğiyle mukayese edelim. Yıllık bazda bir önceki yılın ilk çeyreğine göre nasıl bir performans sergilemiş ona bakalım. Evet, 2021'in ilk çeyreğiyle 2022'nin ilk çeyreği bilanço düzenlemesine göre inceleme döneminde varlık yapısına baktığımızda varlık yapısında kısmen bir değişiklik gerçekleştiği görülmekte. Toplam varlıklar içerisinde brüt işletme sermayesinin payı %56'dan %49,5'a kısmen azalırken toplam varlıklar içerisinde toplam sabit kıymetlerin payı yüzde yaklaşık 44'ten %50,5'a kısmen artış sağlamış. Toplam varlıklar içerisinde brüt işletme sermayesinin kısmen azalmasının ana kaynağını nakit ve nakit benzeri varlıkların payının toplam varlıklar içerisinde %9'dan %4,5'a, brüt işletme sermayesi içerisindeki payının da %16,5'tan yaklaşık %9'a azalması ana etken olmuş. Toplam varlıklar içerisinde ticari alacakların payı %21'den %20'ye yavaşça azalırken toplam varlıklar içerisinde stokların payı da %17'den yavaşça %18'e artış sağlamış. 2022'nin ilk çeyreği itibariyle maddi duran varlıklarının %48'ini amorti ederken cari fiyatlarla %43,5 oranında 14 milyar 950 milyon 851 bin TL'lik bir iktisadi varlık artışı sağlamış. Finansman yapısına baktığımızda varlık finansmanında kısa vadeli borçların payı %33'ten %36,5'a yavaşça artarken toplam varlık finansmanında uzun vadeli borçların payı %10,5'tan %7,5'a yavaşça azalmış. Varlık finansmanında toplam borçların payı yaklaşık %44'te stabil kalmış. Çok cüzi bir artış var. 43,70'ten 44,14'e bir artış var. Şirket varlıklarını %44 oranında toplam borçlarıyla fonlarken %55, %56, yaklaşık %56 oranında öz kaynaklarıyla fonlamakta ve işletmenin öz kaynakları toplam borçlarının yaklaşık bir kat üzerinde gerçekleşmekte. Finansman yapısını daha kapsamlı, daha detaylı inceleyecek olduğumuzda önce yabancı para pozisyonuna bakıyoruz. Bir önceki dönem 7 milyar 479 milyon 408 bin lira yabancı para pozisyon fazlalığına sahipken aradan geçen bir yıllık zaman diliminde 1 milyar 418 milyon yabancı para fazlalığı yaratarak cari dönemde net yabancı para pozisyon fazlalığı 8 milyar 897 milyon 570 bin liraya artış göstermiş. Fakat net yabancı para oranıyla yabancı para satış oranına baktığımızda %63,5 oranında azalma var. Yine yabancı para varlıklarla yabancı para borçları karşılama oranı da %13,5 oranında azalmış. Evet, yabancı para pozisyon fazlalığına sahip fakat net yabancı para pozisyonuyla yabancı para satış oranlarını %63,5 oranında azalması işletme açısından olumsuz bir gelişme. Finansman kaynaklarında kısa vadeli değişiklikte finansmanda öz kaynağın katkısı yaklaşık %1 çok cüzi oranda azalırken yine yabancı kaynakların payı %1 oranında çok cüzi artış sağlamış. Brüt işletme sermayesi %19,5 oranında azalırken işletmenin net finansal borçları %423, yaklaşık %423 oranında artış sağlamış, çok hızlı ve çok yüksek oranda. Uzun vadeli finansman değişikliği işletmenin lehine gerçekleşirken ticari alacaklarla ticari borçlanmanın finansını sağlaması %10 oranında azalması işletme açısından olumsuz gelişme göstermiş. Öz kaynaklarına baktığımızda toplam öz kaynaklar içerisinde dönem kar payının çok cüzi, minicik de olsa azaldığı görülmekte. Devamlı sermaye kısmen azalırken öz sermaye karlılık payı kısmen artmış. Toplam öz kaynaklar %8 oranında ödenmiş sermayeden, %135 oranında da içsel sermaye yaratım, geçmiş yılların karı, dönem karı ve dağıtılmamış yedek akçelerden teşekkül etmekte.
Niçin öz sermaye karlılık payı kısmen artmış? Şirket karlılığı %2,5 oranında artarken ortak karlılığı %14,5 oranında azalmış. Bizim için bir hisseye yatırım yaparken dikkat etmemiz buradaki önemli gösterge neydi? Şirket karlılığı artacak. Fakat şirket karlılığı artarken ortak karlılığı şirket karlılığının üzerinde artış gösterecek. Burada tam tersi olmuş. Satış karlılığı %11,5 oranında bir önceki döneme göre artarken katkı payı yüzdesi kısmen artmış, emniyet marjı da kısmen azalmış. Reel satışlarına bakalım bir önceki döneme göre. Evet, 2022'nin ilk çeyreğinde 2021'in ilk çeyreğine göre yurt içi reel satışları %36 azalmış. Şimdi bakın, 2021'in ilk çeyreği 2020'nin ilk çeyreğine göre reel satışlar azalıyor. 2021'in ilk çeyreği ile 2022'nin ilk çeyreği arasında da yine reel satışları azalıyor. Yani işletmenin satışları ilk çeyreklerde azalış göstermekte. Gerçi 2021'de hep bütün çeyreklerinde azalmış yönündeydi. Bakalım ikinci çeyrekte bunu tersine çevirebilecek mi Aselsan? Dış ticaret işlemlerine baktığımızda ihracat gelirleri belirgin şekilde ve yüksek oranda artarken ithalat giderleri de kısmen artış kaydetmiş. Fakat ithalat giderleri ihracat gelirlerinin aşağı yukarı %23 oranında üzerinde seyretmekte. Dolayısıyla şirket yine dış ticaret açığı vermekte ve toplam maliyetler içerisindeki ithalat giderlerinin payı %47,5'tan %53'e artış göstermiş. Gelir tablosuna bakalım. Toplam gelirler içerisinde toplam maliyetlerin payı %70,5'tan %70'e yavaşça gerilemesinden ötürü gayri safi işletme karı %29,5'tan yavaşça %30'a artış göstermiş. Faaliyet giderleri yokmuş, kısmen bir kıpırdanma göstermiş ve esas faaliyet karlılık payı %49'dan %42,5'a azalarak ilk çeyreği tamamlamış. Finansman giderlerinin %7'den %11'e belirgin şekilde artmasından ötürü de vergi öncesi karlılığı %42'den %31,5'a azalmış. Evet, vergi ertelemelerinden ötürü de net dönem karı %39'dan %38,5'a yavaşça azalarak ilk çeyreği tamamlamış. Nakit akışına bakmadan önemli olan kar oranlarına bakalım. Mali rentabilite, efektif kar oranı ve vergi öncesi karlılığı azalırken ekonomik rentabilite %20, faiz vergi öncesi karlılığı %24,5, faaliyet karlılığı %9'la ve işletme verimliliği de %23,5'la sınırlı ve çok kısıtlı kalmış. Nakit akışına bakalım. <clears throat> İşletme faaliyetinden nakit girişi %769 oranında yüksek oranda azalırken esas faaliyetlerden nakit girişi %261,5 oranında artış sağlamış. <clears throat> Evet, varlık yapısında nakit ve nakit benzerleri azalış göstermiş fakat esas faaliyetlerden işletme nakit ve nakit benzerleri varlıklarını artırmış. Bizim için önemli olan zaten nakit akışındaki esas faaliyetlerinden nakit ve nakit benzerleri varlıklarını artırması. Fakat satışlardan nakit girişi, satılan malın maliyetinden kaynaklanan nakit çıkış oranı %100'ün altında %38 artışı, işletmenin satışlardan giren nakitle sattığı malın maliyetini karşılayamadığını, dolayısıyla da borç ödeme gücünün zayıfladığını göstermekte.
Şirket mevcut kapasitesini korumak ya da artırmak için bir dizi yatırımlara yönelmiş. Bu yatırımlardan ötürü 1 milyar 153 milyon lira nakit açığı vermiş. Finansman faaliyetlerinden nakit girişinin yatırım faaliyetlerinden nakit çıkış oranı %157 azalış göstermesi, işletme faaliyetinden vermiş olduğu nakit açık nedeniyle borçlanma gereksinimi ya da nakden sermaye artırımı gerekliliği duyduğunu bize işaret etmekte. Vergi öncesi dönem karı yüzde yaklaşık 65, %50'nin üzerinde artışla vasat %100'den uzak kalmış. Kaynak kullanımına baktığımızda fonların %55'lik kısmı faaliyetlerinden elde edilmekte. Bunun %44 ağırlıkla kısa vadeli borç artışının ana kaynak oluşturması olumsuz, %66 ağırlıkla sabit varlık artışı ana kaynak oluşturmuş. Başa başlarına baktığımızda evet, faaliyet başa başı %16,5'tan %18,5'a artmış. Toplam gider başa başı da %29'dan %40'a artmış. Bu da işletmenin kar marjını ve satış karlılığını azalttığını nedenini ortaya koymakta. Evet, baktığımızda başa baş noktası şuralarda yakalanırken 2020'nin ilk çeyreğinde şimdi kar zarar noktası buraya taşınmış. Evet, satılan malın değişken maliyeti 41'den 48'e artmış. Sabit giderler çok cüzi bir azalış göstermiş. Gelelim rasyolara. Likidite oranları azalış eğiliminde ve olması gereken değerlerin altında kalıp likidite riski taşımakta. Faaliyet oranları oldukça olumsuz gelişme göstermiş. Kaynak yaratma vasatın altında kalmış. Etkinlik oranları vasat düzeyde gerçekleşmiş. Büyümesine bakacak olduğumuzda şirket cari fiyatlarla büyürken reel fiyatlarla küçülmüş. Risk, her üç risk modelinde de işletmenin düşük risk içerdiğini göstermekte. Evet.
Bu veriler doğrultusunda yazılıma sahip olan arkadaşlar yıllık büyüme, reel getiri beklentisi ve dağıtılabilir temettülerinin hesaplamalarını kontrol edebilirler buradan. Evet, cari dönemin fiyatlamasını, olması gereken fiyatını vermiyorum. İndirgenmiş nakit akım yöntemine göre de yine arkadaşlar buradan kendilerinkiyle kontrol edebilirler. Evet arkadaşlar, bundan sonraki model şirketimiz TAV Havalimanları olacak. Görüşmek üzere.